Merhabalar arkadaşlar, türeve devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir bakalım. Hadi bakalım. Şu soruya başlayalım. Evet arkadaşlar, bir bölüm şeyi, bölümün türevi var. Bölümün türevi neydi arkadaşlar? Şöyle bir gösterelim. F bölü G. Neydi arkadaşlar? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi değil miydi? Haydi bunu bir yapalım. Şunu üste çıkartalım arkadaşlar. Fx eşittir 2x artı 1 üzeri eksi 3 mü oldu? Evet, aslında bir polinom oldu. Bölme olmadı. O zaman şunu türevini alıyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Türevini alırken nasıl yapıyorum? Ben şuraya türevini alıyorum. Eksi 3'ü aşağı indirdim. Kuvvet aşağı iner. Üst bir azalır. Çarpı için türevi. İşte bu. Çarpı için türevi. Sonra ne yaz diyor? Evet, bu türev. Şu. Yazalım. Bölü diyor. Fx değil miydi? Yazalım x'te 1 bölü 2x artı 1. Yazdık mı? Karesi miydi? Küpüydü. Evet. Sonra ne yazıyor yerlerine? Eksi 1 yazıyor. Eksi 1 buraya yazdım. Eksi 1 buraya yazdım. Eksi 1 yazarsam buraya 2 çarpı eksi 1. Eksi 2 bir daha eksi 1. 1 oldu mu burası? Eksi 3. Eksi 6 oldu mu burası? Bölü. 1 bölü. Eksi 1 yazdım. 2 çarpı eksi 1. Eksi 2. Bir daha eksi 1 üzeri eksi 1 oldu. Birinci kesir aynen. Yani eksiyi eksiye bölersem artı 6 cevabı karşımıza gelmiş oluyor. Cevap Edirne oldu arkadaşlar. Evet, şimdi şuna geldik dostlar. Haydi bakalım şunu yapmaya çalışalım. Yine 1. Arkadaşlar burada türev alma kuralları işlemler yapılıyor. Olduğuna göre m kaçtır diyor. Bir bölümün türevi var. Bölümün türevini yaparken ne yapıyorsunuz dostlar? Birincinin türevi çarpı ikinci x küp eksi x artı 1 artı ikincinin türevi 3x kare eksi 1 çarpı 2x artı m. Bitti. Türevini bulduk. Kim bu? Fonksiyonun türevi değil mi dostum? Tamam. Ne yazıyor? X'e 1 yaz diyor. 1 yazdım. 1 yazdım. 1 yazdım. 1 yazdım. 1 yazdım. 1'den 1 çarpı 1 2 artı 3'ten 1 çarpı 2 çarpı 2 kere 1 2 2 artı m. 1'deki türev neymiş? 5'miş. Düzenleyelim. 2'yi bu tarafa attınız. 2 çarpı 2 artı m eşittir 3. Her tarafı şunu 2 kere 2 4 artı 2m eşittir 3. Buradan yaparsanız 4'ü bu tarafa atarsan eksi 1 bölü 2 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da şeyin türeviydi. Şimdi şuna geldik arkadaşlar.
Dosyaya bak ya. Uf. Evet, soruya baktınız. Şimdi soruyu çözeceğiz beraber. Hazır mısınız? Evet, şuradan yazıyorum ben. Fx neye eşitmiş? X kare eksi 2x artı 1 karesi bölü x küp eksi 3x kare artı 3x eksi 1'in karesi. Burada ne var? Fonksiyonda f, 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 f2'yi istiyor bizden. Kuralım neydi arkadaşlar? Önce en dıştakini şunu x diyeyim de şöyle. Fx'in türevi çarpı fx çarpı fx'in türevi değil miydi? Haydi yapalım bunu. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Şurası 3 müymüş ya? Burası 3. Burası. Şurada bir ay çarpanları ayırma var mı? Bakalım. X küp. Şurası ne gelir? X eksi 1'in karesi değil mi? 6. kuvvet oldu burası. Şu altlara bakalım. X küp eksi 3x kare. Burada bir şeyin açılımı gördünüz mü arkadaşlar? X eksi 1'in küp açılımını. O da 6 oldu mu? Ha, 6 oldu. Bu da ne yapar arkadaşlar? Birbirini götürürse 1 oluyor. 1'in türevini yapar. 0 cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi sabitin türevi. Evet, burada bir hatamız var mı? Bir daha bakalım burası. X eksi 1'in karesi burası. X eksi 1'in 6. kuvveti oldu. Alt tarafa geldim. X küp x eksi 1'in küp açılımı var. Üstte kare olduğu için x eksi 1'in altılısı oldu. O zaman burası ne oldu? Fx'imiz 1 değil mi? Fx'imiz 1 oldu. Fx'imiz 1 oldu bizim. Doğru değil mi? Türev sorduğu için ama şurada dikkat edin. Neye de dikkat edin. Bak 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 bak. Dışta değil, içeride. F fonksiyonunda ne diyor? F2 istiyor benden. Türev 0 değil miydi? O zaman burası 0 oldu mu? Burası 0. F0 yaz yerine 0 yazarsam ben buraya 0, 0, 1. Evet arkadaşlar 1 geliyor cevap. Oo, harika bir soru. Yanıltmacı bir soru arkadaşlar. Dikkat edin şuraya. Ben önce şu parantezin dışında zannettim ama dışında değilmiş. F fonksiyonunda f'te türev 2 yaz diyor. Zaten fx'imiz 1 değil miydi? Sabit türev 0 olur. O zaman f0'da f fonksiyonu x yerine 0 yaz diyor. 0 yazarsam cevabınız 1 gelir. Güzel bir soru diyor. Yoksa düşürmelik bir soruydu arkadaşlar. Güzel bir soru.
Düşmek isteyenler için birebir soruydu arkadaşlar. Evet, şimdi geldik diğer sorumuza. Evet, şimdi şuraya geldim. G'nin türevi çarpı 1. Şurada dikkat edin, bölmenin türevini gösterdik. Demin yaptım. Yine yapayım şuraya arkadaşlar. G'nin türevini yapıyorum. İzleyin beni. Bölümün türevi. G'nin türevi, payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi. Evet, şimdi burada şu fonksiyona bakalım. Neler biliyorum ben arkadaşlar. Eğim bana türevden ne? F'nin türevini biliyorum ben. Fx'in türevi eğim. 1 bölü 1'den 1. Peki. F'nin türevi. G'nin türevi. 1'deki türevini bulacağım ben. 1'dekini bulacağım. G'nin 1'deki türevini bulacağım ben. 1'deki türevi neresi arkadaşım? Aha şurası. Şuradan istiyor benden. Ama fonksiyonu bulmam lazım. Fonksiyonu bulalım beraber. Haydi bakalım arkadaşlar. Şuraya ben gx'i buluyorum. Parabol olduğu için. X artı 1. X eksi 4 çarpı a fonksiyonum bu benim. X yerine ben 0 yazdığımda eksi 4 a2 bulacağım. O zaman burası ne yaptı? A'mız 1 bölü 2'ymiş. Evet, fonksiyonu buldum ben. Onun türevini alalım beraber. Şu neymiş fonksiyonu şurada düzenleyelim. Gx'im neymiş arkadaşlar benim? 1 bölü 2 çarpanında x kare eksi 3x eksi 4. Bu. Hadi türevini alalım. 1 bölü 2 çarpanında 2x eksi 3. Yerine 1 yaz. 1 yazdığımız zaman evet, bölümün türevi şurada yapıyorum arkadaşlar. Bölümün türevi 1 yazarsam burada G1 ne çıkar? 1 yazdığım zaman 2'den 3 var eksi G1 neymiş arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2'ymiş. Hadi şimdi yapalım. G'nin türevi eksi 1 bölü 2. Şöyle yapalım. G'nin türevi eksi 1 bölü 2 çarpı F. F dediğim şey şu değil miydi? Fonksiyonumuz bu. 1 neyi gösteriyordu? 1 neyi gösteriyor? 1'e 1 ise 0 1'i gösteriyor. Yani şurada denklemini de bulalım arkadaşlar şunun. F fonksiyonunu da bulalım. F x fonksiyonunu da bulalım. X bölü 1 artı, yani x'in yerine 0 yazdım. Y'miz 1. Y'nin yerine 0 yazdım. Evet. X artı 1'miş denklemimizde. Orada da o. Evet arkadaşlar, bunu bulalım. Şöyle. Bu işlem biraz uzun çıkacak. Tekrar bir daha yapalım. Şunu şöyle şuraya yazayım ya. Of. Şöyle bir yapalım. Önce fx fonksiyonunu bulalım.
X artı 1. Sonra gx fonksiyonunu bulalım. Bu neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpanında x artı 1 çarpı x eksi 4. X'in yerine 0 yazdım. Tamam. Evet. F'yi buldum. G'yi buldum. Evet. Şimdi bölümün türevine geldim. Bölümün türevi neydi arkadaşlar? Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi değil miydi? Haydi yapalım. G'miz pay olduğu için paydanın türevi, şurada türevlerini alalım. Fx'in türevi 1. Gx'in türevini söyleyin arkadaşlar. Burası ne olur? 1 bölü 2 çarpanında x x kare eksi 3x eksi 3 olur. Türevi de bu oldu. Evet. G'nin türevi bu. 1 bölü 2 çarpanında 2x eksi 3 çarpı f 1. F neydi? X artı 1 eksi f'nin türevi 1 çarpı g. G de şuydu. 1 bölü 2 çarpanında x kare eksi 3x eksi 4 değil miydi? Tamam. Bölü g'nin f'nin karesi olacak. Paydanın karesi. F'nin karesi ne oluyor? F'miz x artı 1 değil miydi? X yerine 1 yaz. 1 yazdım. Eksi 1. Eksi 1 bölü 2. 1 yazdım. 2. 2'ler gitti. Eksi 1. Eksi 1 yazdım. 1 eksi 3 eksi 6 bölü 1 yazdım. 2'nin karesi. O da ne yapar? Eksi eksi artı oldu. 5 bölü 4 cevabı karşınıza gelmiş oldu. Evet, bir yerde hata yaptım. Nerede hata yaptım? Nerede hata yapabilirim arkadaşlar? Bakalım şimdi F ve G'de. F'nin türevi çarpı G. Tamam. G'nin türevi 3x eksi 3. 1 yazdım. 1 eksi 1 eksi 1 eksi 1 yazdım. Burada 1 yazdım. Eksi 6. Burası bölü 2 vardı. Unuttuk arkadaşlar. Bölü 2'yi unuttuk burada. Eksi eksi artı oldu. 6 bölü 2 ne yapar? 6 bölü 2 3 yapar. 3'ten 1 çıkarsa 2 yapar. Şöyle. 2 bölü 4 yapar. O da ne yapar? 1 bölü 2 cevabı karşınıza gelmiş olur. İşlemimiz doğruymuş arkadaşlar. Kaçmaz bizden kolay kolay. Ama işlem uzundu biraz. Arkadaşlar şeyimiz yok, kalemimiz yok. Uzun çıkıyor işlemler. Ama ne yapalım? Şuradan devam edelim. Abo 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 soruya bak ya.
Evet. Soruya bak. Soruya bak, hiza al diyorlar ya. Soruya bakalım şimdi arkadaşlar. Türevini al diyor. Şunun türevini fx fonksiyonunu bulalım. Fx fonksiyonunu buluyorum arkadaşlar. Türevini alıyorum. 2x artı 2. Tamam. Bu türevi. Ha, fx bu pardon. Fx'in türevi de şu. 2. Tamam. Şurayı düzenleyelim. F fonksiyonunda x koyduğun yere f2 şunu yaz diyor. F fonksiyonunda geliyorum. 2 yazdım yerine. F fonksiyonu 2x artı 2 türevi 2 idi. 2 kere 2 4 6 oldu burası. Tamam. Artı diyor. Şuna geldim. F fonksiyonunda bunun ikinci türevini al. Buraya yaz diyor. Hadi yazalım arkadaşlar. Dikkat edin. Dikkat edin. Şuraya bakın. 0 geldi mi burası? F0 şurada 0 yaz yerine 2. 6 2 daha ne geldi? 8 geldi arkadaşlar. Güzel sorular. Evet, şuraya geldim arkadaşlar. Px polinomu x eksi a çarpı 2 ile tam bölünebiliyorsa fonksiyonun kendisi, yani polinomun kendisiyle türevi birbirine eşitmiş. Ne olabilir bu? Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir a noktasında ne eşitmiş? Sıfıra eşitmiş. O zaman a'mız 0 olmasında. Çünkü mesela 0 olursa 0'ın türevi 0 olur. 0 olur. Şimdi px'imiz de buymuş. Ha, şu bölenlerden biri x eksi a, şu da pa. Tamam. Evet. Şimdi geldim şuraya. Px polinomu x eksi neymiş? 2 ile tam bölünemeyiz. Yani çarpanlardan biri x eksi a. Tamam, doğru. Onu gördük. Px polinomumuz bu. Evet. Evet. Polinomun bir çarpanı bu olduğuna göre diye. Arkadaşım birinci kendisini yaz. P fonksiyonunda x'e gördüğüm yere 2 yazıyorum. 0 eşitleyeceğim. X'e göre 2 yazacağım. 16 eksi 8a artı b artı 2b eksi 2 eşittir 0 var. Bir de türevinde 2 yazacağım. Türevini yazarsam türevini alıyorum. 4x küp eksi 3ax kare artı b. Türevini aldım arkadaşlar. X'en 2 yazıyorum. 8, 32 eksi 4, 12a artı b eşittir 0.
Evet, bizden iki tane işlem çıktı karşımıza. Yok edelim bakalım burada. Evet, hangisini bizden neyse A eksi B'yi istiyor. A eksi B'yi bulabilir miyim? Buradan bakalım. Eksi 8A. Evet. Eksi 20A. O zaman ben şurada herhangi birini yok edeyim. Şurayı 2 ile çarparsam ben şurayı eksi 2 ile çarpayım. Yok, evet değil. Burayı eksi ile burayı 2 ile çarparsam ben gitti 2'ler. Eksi 24A 24A'dan 8A çıkarsa 16A 64'ten 16 çıkarsa 48 artı 48 artı 48 artı 2B artı 2 eşittir 0. B'ler gitti zaten, pardon. B'ler gitti. 48. Evet, taraf tarafa topladık. Evet, buradan 48, 52, 50. 16A eşittir eksi 50. A eşittir eksi 50 bölü 16. Oo. Eksi 50 bölü 16 çıktı. Şıkta yerine yazacağım. Bayağı işlem uzun çıkacak. Mantığı bu arkadaşlar. Yani bu tip soruları çözerken polinom varsa bu tip sorularda bakın arkadaşlar. İki kere türev. Birinci kendisini yerine yazıyorsunuz. P2'de. İlk kendisinde 2 yerine yazıyorsunuz. Sonra türevin 2 yerine yazıp birbirlerine 0 eşit değilsin buluyorsunuz arkadaşlar. İşlemimiz bu. Evet. Haydi kolay gelsin.